Adama engel koyuyorlar kardeşim, engel koyuluyor.
One bilet, one bilet, one bilet, one bilet.
Metrobüs 50 tane şu an çöpte çöpte.
Şu an Büyükşehir Belediye Başkanı senin benim paramı alıyor, ne yapıyor? Çağı kimin sayesinde atladın? Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan sayesinde çağı atladınız.
Senin kaç para var cebinde soruyorum. Kaç bizim? Ben her şeye vergi veriyorum. Bu Türkiye'de vergi veriyorsam, Türk vatandaşıysam, bu bayrağın altında yaşıyorsam hakkımı savunacağım. Çünkü Atatürk'ün vermiş olduğu bana özgürlük var.
Bir dakika, bir sakin.
Ya sırayla konuşun ya.
İskeleden düştük. 8.
Belediye Başkanı geldi, Ekrem İmamoğlu. Memnun musun? Ne yaptı bu zamana kadar? Ne yaptı? Ne
Adama engel koyuyorlar kardeşim, engel koyuluyor.
İETT'ler almış başını gidiyor.
Halk ekmeklerin olduğu yer yıkıldı yıkıldı. Sen haber izlemiyor musun?
Sen şimdi ülkede böyle bir lider var. Dış ülkeye meydan okuyor. Dış ülkeye. One bilet, one bilet, one bilet, one bilet.
Amerika'nın insanı.
Abla bu kadar savunma sanayi nasıl gelişti canını yiyeyim abla, yapma kurban olayım ya. Bu kadar savunma sanayi nasıl gelişti?
Büyükşehir Belediye Başkanı senin benim paramı alıp ne yapıyor? En azından senin benim paramı alıyorsa hizmet ediyor. Şu an Büyükşehir Belediye Başkanı senin benim paramı alıyor, ne yapıyor? Yaptığı bir şeyi göster.
Metrobüs yapıyor, her şeyi yapıyor.
Yaptığı bir şeyi göster. Tertemiz, tertemiz İETT'ler, bir saniye, tertemiz İETT'ler teslim etti. Hangi biri şu anda çalışıyor?
50 tane, 50 tane çürümeye atılan metrobüsler.
Daha yeni 150 tane alındı.
Hollanda'dan,
Daha yeni 150 tane alındı. Daha yeni 150 tane alındı.
Hollanda'dan gelen bizim yollara uymayan metrobüs 50 tane şu an çöpte çöpte. Araştır bir bak bakayım.
Gençlere Z kuşağına algı operasyonu yapmayın.
Hastanelere diyelim bu pandemi zamanında.
Yapıyoruz. Bütün gençlik de duysun.
Doğru bilgilendirin.
Özel hastaneler, hastaneler, Çam Sakura, hastaneler eskiden alıyorlar.
Gençliği doğru bilgilendirin.
Tek yatakta. Neden boş ver? Neden biliyor musunuz?
Şu ankini konuş, şu ankini, şu ankini, şu ankini konuş, şu an. Şu ankini konuş.
Konuşuyorum, ben sizi dinledim.
Şu an çağ atladık artık, çağ, çağ.
Bakın.
Çağa kimin sayesinde atlıyorsun? Çağa kimin sayesinde atlıyorsun?
Z kuşağı dediğimiz gençlere sesleniyorum.
Bir saniye, çok güzel bir şey itiraf etti. Çağı kimin sayesinde atladın? Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan sayesinde çağı atladınız.
Senin kaç para var cebinde soruyorum. Kaç?
Param olsun olmasın senin.
Kaç paran var? Aç ölüyorsunuz hala AK Parti AK Parti diyorsunuz ya.
Ben sana bir şey göstereyim.
Kaç paran var senin cebinde?
Şu lidere kurban ol.
Hiç o bize kurban olsun. O bize kurban olsun be. Bizim hakkımızı yiyor.
O bize kurban olsun. Vergi vermiyor.
Ülkenin, ümmetin gücü olmuş. Duaların sayesinde bu zamana kadar gelmiş.
Hırsızlığa, ona oy vererek, ona yandaşlık yaparak siz de haram yemiş oluyorsunuz. Ona ortak oluyorsunuz. Doğmamış çocuğun hakkını yiyorsunuz. Yediriyorsunuz.
Gülersin güler.
Doğmamış çocuğun hakkı var. Hepimizin.
Hepimizin. Ben her şeye vergi veriyorum. Bu Türkiye'de vergi veriyorsam, Türk vatandaşıysam, bu bayrağın altında yaşıyorsam hakkımı savunacağım. Çünkü Atatürk'ün vermiş olduğu bana özgürlük var.
Eskiden engelliler
Hanımefendiye bir şey söylemek istiyorum ben, bakar mısın? Şu telefon, bir saniye abla. Abla bir dakika durur musun? Bir dakika ya. Bir saniye abla. Bir dakika durur musun? Sen dedin ki dünyaya meydan okuyor dedin, tamam mı? Şu telefon 2014 yılında 15 yılında üretilmiş, 6 milyar aldım. Asgari ücretin 2 katı. Nasıl meydan okuma, nasıl ekonomi yüksek? Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey alamadım abla. Kaç taksitle aldım bu telefonu ben biliyor musun? Bir dakika dinle. Bir dakika bir şey daha söyleyeceğim. Sana bir şey...
Sen de böyle bir telefon al.
Olma. Teknoloji çağındayız. O cihaz benim işimi görmüyor, tamam mı? HES kodunu dahi o telefondan alamazsın. Bir. İkincisi ben sana şunu söyleyeceğim. Sana şunu söyleyeceğim. Bir dakika abla bir durur musun? Bak. Bak bir dakika abla değiştirdin ya. Bak. Sana bir şey daha söyleyeceğim. Sen dedin ki hizmet veriyor dedin. Bak. Hizmet veriyor dedin. Ben köprüden geçtim. Bakın buraya çıkardım telefona kameraya göstermek için. 500 TL. Bak bak hanımefendi bak resmi evrak ya. İsmimi boş ver. Ben söylemek istemiyorum ismimi.
Sen telefondan bahsedersin.
500 TL.
Benim ülkem İHA, SİHA, TOG, araba üretir. Bir saniye abi, telefonu boş ver.
Peki araba nerede?
Bir dakika, telefonu boş ver.
Bunca yangında o kadar hayvanlar, insanlar perişan oldu. Bizim uçaklarımız nerede? Nerede uçaklar? Ha? Bu Türkiye'nin uçakları nerede? Karayolları çalışıyor. Bol bol, çünkü kendi yandaşlarını adam ediyor. Karayolları. Çünkü AKP yaptığı şey bina yapıp Dubai'lere satmak, yabancılara satmak. Satıldık. Sen 5 milyar verip bir tane dairede oturabilir misin 4 milyar?
Bir de ben şunu söylemek
4 milyar.
Sen 10 milyarlık telefon alıyorsun, fakir ne yapsın?
Soruyorum. 3 milyar kira verebiliyor musun?
Hayvan dedin değil mi? Hayvan.
Hayvanlar yandı, evet.
Bir saniye.
Onca insanın canları yandı. Yandı, ağaçta yandı.
Ağaçlar koparıldığında sesini çıkartanlar. Yangında neredeydiler?
Zeytin ağaçları bir gecede koparıldı.
Yangında neredeydiler?
Zeytin ağaçları. Rant uğruna gidiyor Türkiye.
Yangında neredeydiler?
Rant uğruna.
Geçiyoruz. Senin telefondan bahsettiğin şey bizim ülkemizin...
Bu telefon 2014 model.
Bir dakika. Tamam.
6 milyar. Neyinden bahsediyorsun?
Hangi beyinle buradasın?
Ben bir şey söyleyeceğim. Yok bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, bir sakin. Ya sırayla konuşun ya.
Ben sakin bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika durun.
Ekonomiyi diyorsun ya, neresini ekonominin? Ben sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Dur abim.
Yeniçağ.
Ver kardeşim ver.
Yok bir bana.
Ya bir dakika, sırayla lütfen. Lütfen sırayla. Kim? Lütfen gelin o zaman.
Ver abi.
Sırayla lütfen.
Ben bir şey söyleyeyim.
Sırayla. Sırayla alacağım.
Çok iyi yardımlar alıyorsun.
Çok güzel yardımlar.
Diye
Müsaade lütfen ama çekmesi lazım.
Çok güzel yardımlar alıyorsun.
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim sadece. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Abla bir dakika.
Lütfen bir dakika.
Hangi vakıfa bağlısın? Hangi vakıflara bağlısın?
Ya bir dakika abla, bir dakika.
Hangi vakıflardan yardım alıyorsun?
Ablacığım senin olamadığın şeyin ne?
Senin tuzun kuru kızım. Senin tuzun kuru. Ben üç tane çocuk bakıyorum.
3 milyarla nasıl geçineceksin?
Elhamdülillah. Elhamdülillah kuru.
Benim evime gel bakayım. Kaç kere ayda pazara çıkıyorum?
Kira veriyoruz. Kiradan 3 milyar eşim.
Bak metroya binip gideceğiz.
3 milyar alıyor benim eşim.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Da olsa AKP'ye verecek oyu,
Bu kafayı bu zihniyeti bırakın ya.
Senin durumun iyi olması önemli değil.
yarın da olsa AKP'ye.
Herkesin durumunun iyi olması önemli.
Bunu hiç kimse de tenezzül etmeyecek.
Sen
Biz de AKP'yi destekliyoruz.
3 milyarla nasıl geçinecek?
Bak bak. Elindeki cebine bak abi. Açlıktan ölüyorsun. Cebinde kahveye gel.
Doğru söylüyor abi ya.
Bir dakika. Benim muhabir ya lütfen.
Para yok hala.
Siz gelin böyle gelin.
Ben açlıktan ölebilirim ama en azından şerefimle ölürüm.
Lütfen gelin.
Şerefinle mi? Hırsızlık yaparak, yandaşlık yaparak ortak oluyorsun.
Şerefimle ölürüm. Sizin gibi böyle baş açıkla yürümem.
Ortaklık yapıyorsun.
Bunu unutma.
Tamam dinliyoruz sizi buyurun.
Bunu hiç unutmayın.
Şimdi ben Bir
Ben öncesinde bir şey
Saçının bir teli dökmez bile.
dakika ya lütfen.
O zaman Tayyip Erdoğan'a söyle ağzına iş yapsın.
O kadar konuşuyor. Yesin yesin.
İş yapsın.
Oh yesinler.
İş yapsın.
Ne güzel de yapıyorlar yesinler.
Ben bir şey söylemek.
Ne güzel de
Bir çayla
Bitti mi?
yapıyorlar yesinler.
insanları bir çayla insanları kandırıyor
Bitsin ki söyleyeyim.
Süleyman Soylu diyor, paralar diyor gökten gidiyor diyor.
çayla. Bir çay.
Size gideceğine halka yesin.
Millet orada yandı cayır cayır ateşiyle.
Oh yesin diyor.
Abi bir dakika ya.
Közleriyle yandı, milletin ciğeri parçalandı, adam
Karşılıklı konuşalım ya.
Ne güzel yapıyorlar.
alın kek çayı açın, oturun çay için lan dedi. Dalga geçti.
İnsanlara
Hala konvoy yapıyor, yolları kapatıyor. Orada insanlar yardım beklerken yolları kapattı, yolları.
Ne alakası var?
Niye vatandaş gibi böyle normal yürüyemiyor? 200 tane yanında ya, korumasıyla geziyor. Normal millet gibi böyle vatandaş gibi gezsin ya normal.
Niye olamaz?
Normal gezsin ya. Korkusu var ölecek diye, vurulacak diye. Buraya geldi nişancılar böyle. Burada, burada, burada her yerde nişancı vardı. Korkusu.
İskeleden düştüm. 8. kattan düştüm.
Anlat.